Kalitenin adresi Sketchup Türkiye. Gelene gidene hayat üç boyut bize. Ufuk Şen'le der SketchUp size. Anlatıyoruz hep doğru yol diye.
Merhaba arkadaşlar. Modelleme serisi ve aynı zamanda Enscape'de render alma kısmına hoş geldiniz. Burada bizim yapacağımız olay arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz çocuk odasını, yani basit çocuk odasını biz render ve modelleme yaparak render aşamasına geçeceğiz. Şurada görüyorsunuz bir kapak var. Sanki oyuncak koyma kapağı gibi. Burada bir tane oyuncak kutusu var. Yastıklar, bir tane ufak döşek ve kısım, yani biraz kaldırılmış kısım. Ve burada yukarıda bir gizlenme, yani çocuklar için, çocuklar biliyorsunuz gizlenmeyi biraz sever. Böyle bir gizlenme alanı yapılmış. Beton duvarlarla, kaplamalarla bu yapılmış. Şurada eğrisel bir duvar var arkadaşlar. Yani bunu modifiye etmişler. Biz de bunu Sandbox aracı ve Artisan plugin ile modifiye ederek kullanacağız. Zaten şurada iki tane kutumuz var. Bunlar aynı. Burası ortalama 4'e 6'lık bir ölçüyle yapacağım ben bunu arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Siz elinizde ölçü yoksa oran orantı kullanarak bunu devam ettirme şansına sahipsiniz. Diğer türlü devam ettirme kısmı biraz zor olabilir. Çünkü elimizde bizim bir ölçü yok arkadaşlar. O yüzden mümkün olduğunca çizim sırasında oran orantı kullanarak gideceğiz. Yani ben burayı 4'e 6 olarak hesap edip biraz daha rahat bir çizim yapmak istiyorum. Yükseklikte 3 metre olarak algıladım. Çünkü 2.80 biraz az gelebilir buraya. 3 metre olarak kullanabiliriz. Yine modelleme esnasında oran orantıya bakaraktan tekrar devam edeceğiz. Şimdi çizime başlayalım arkadaşlar. Çizim esnasında Window Model Info kısmından Unit kısmını santimetre, şunları da santimetre yapacağım arkadaşlar. Desimal santimetre devam edeceğim. Şimdi şunları V-Ray menüleri kapatalım bunları. Lazım olan pluginleri göstereceğim zaten ve eğitim seti içerisinde bulabileceksiniz. Line'ı aldım. Temelden, yani ilk önce zemin kısmını çiziyorum. 4'e ve şuradan 6 olarak gidiyorum arkadaşlar. 400 ve burayı kapatarak bıraktım. Gördüğünüz gibi. İçeriye veya dışarıya. Dışarıya verelim ki iç net kalsın. Dışarıya 20 santim duvar kalınlığına verdim arkadaşlar. 3 metre yüksekliği vererek bu şekilde katımı tamamladım. Alt kısmımı Make Group diyorum. Duvarlarımı Make Group diyorum. Alt kısmı ayırdım çünkü burada ben resimde görüldüğü gibi arkadaşlar ahşap kısımlar var. Bunlardan bir tane çizip çoğaltacağım buraya şimdi. Onları yaparken de pah kırarak, round corner'a pah kırarak zemin kısmını ayarlayacağım. Ama ondan önce şu yatak kısmını ayarlayarak devam edeceğim arkadaşlar.
Bu alt kısımda ranza tipinde düşünürsek arkadaşlar, oturma kısmını yani şurayı bir 2 metre 2,20 gibi yapıp şurada 120 santim yapıp 100 metre kısım, yani 1 metre kısım yatma alanı, 20 santimde şu taşıma alanını çizebiliriz. Hemen başlayalım onu yapmaya. Şimdi ondan önce tabii zeminde kullanacağımız ahşap panellerin de kısmını kullanabiliriz. Orada bir 10 santimlik bir 15 santimlik bir bölüm yaparak devam edebiliriz orada. Bu panellerin ölçüleri arkadaşlar 20 santim, 30 santim, 11 santim, 12 santim diye gidiyor. Yani ortalama olarak biz 20 santimlik bir panel genişliğini alarak devam edebiliriz. Şöyle 20 santim yapıp şurada rectangle aracımla şunu çizdiğimde arkadaşlar şöyle bir kaldıralım bakalım. Bunu kaç santimlik bir şeyde. Sanırım 3 santimlik bir kalınlık olabilir veya işte 2,5 santimlik bir kalınlık olabilir. Şöyle yapalım bunu. 2,5 biraz kalın geldi. Kalın geldi gözüm ama şöyle bir 0,5 yaparak 2 santime indirdim bunu arkadaşlar. Bunu Make Component diyeceğim. Seçtim hepsini. 3 kere tıklayarak hepsini seçerek Make Component yaptım. Aynı zamanda şöyle bir durum söz konusu. View kısmından Component Edit'ten Hide Rest of Model ve şuradaki Similar Component'i açtığınızda çift tıklarsam sadece bununla ilgili çalışırım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar diğerleri kaybolur ve dışarı tıkladığımda tekrar geri gelir. Bu şekilde bir işlem. Şimdi ben bunun içine girdiğimde buradan şu kısımlarda biraz pah kırma yapmam gerekiyor. Şunu da bir kaydedelim arkadaşlar. File'dan sevdiğim çocuk odası diyelim. Odası. Kaydettim. Hepsini seçiyorum. View'den, Toolbar'dan Round Corner isimli polygonimi çağıracağım. Çünkü köşeliden ziyade pah kırılan yüzeyler benim daha iyi modelimi yapmamı, daha render'da daha iyi çıkmasını sağlayacaktır. Çünkü yeryüzünde böyle keskin hatlara sahip bir cisim bulamazsınız. Yani hepsinin bir kırılma noktası vardır. 3 kere tıklayarak hepsini seçiyorum. En baştaki komuta basıyorum. Kırılma noktam şu an 50 ve çok fazla. Bir değerini yapıp OK'ye bastım. Bir değerinde bile görüyorsunuz şu an çok fazla kırılma var. Yani 0.2 diyerek şöyle görüyorsunuz. Şöyle hafif bir pah kırması benim işimi görecektir arkadaşlar. 0.2 santim ve 4 segment yeterli. Yani bunu araya 4 tane çizgi atarak bunu kapatarak soft yapacak. Generate Geometry diyorum. Bu şekilde bir Kısmımızı oluşturmuş olduk. Yani panel kısmımızı. Bunu aldım arkadaşlar. Move komutuyla kontrol tuşuna bastım bir kere. Bir kere bastım. Şunun yanında 0.4 veya 0.5'lik bir alan bırakarak devam edeceğim. Yani 20.5 diyorum. 0.5'lik alan bıraktım arada ve komut bekliyor. 10x yaptım. 10 tane çoğalttım. Baktım 10'dan daha fazla. 15 yaptım, çoğalttım. 30 yaptım, çoğalttım. 30'da görüyorsunuz şöyle burayı kapattı. Bu taraf biraz daha şeyin altında kalacaktır. Bilgisayar masasının altında kalacağı için görünmeyecek ama yine de ben bunu scale ile şöyle yapayım arkadaşlar. Şöyle şu duvarda bitireyim. Yani orada bir parça kalmış olsun. Veya şöyle de yaparız. Hepsini seçeriz. Bir kademe daha büyütebiliriz aslında. Zaten 20 santim yaptık ama çok da büyütmeye gerek yok. Altta çok fazla o parça görünmeyecektir. Öyle kalsın. Veya şöyle bir şey yapılabilir. Mesela şunu hide dedim. Şu alttaki zeminde hide diyeyim. Şunu bir sileyim arkadaşlar. Şöyle yaparız. Edit, unhide, hepsini çağırdım. Scale ile orta kısımdan tutarak şurada bitiririm ki tabii komple bitirdiğimde kaç santim büyüdü ona bakalım bir. Yani çok fazla büyümemiş. O bizi çok etkileyen bir şey değil. Yani noktasal bir büyüme olduğu için çok fazla bizi etkilemiyor arkadaşlar. Şimdi ben bunların hepsini değiştirdim. Komponent olduğu için normalde materyalden şöyle geldiğimizde şuradan bir tane renk atayalım buna. Şu rengi aldığımda ve şunu seçip hepsini seçtiğimde kaplamaya buraya attığımda arkadaşlar hepsi görüyorsunuz aynı kaplamaya oluşmuş oldu. Böyle bir işlem. Şimdi fotoğrafa gittiğim zaman sağda bir görüyorsunuz bir şey var. Pencere kısmı var. Pencereyi tam anlamda göremiyoruz ama biraz büyük büyük yaparak içeriye biraz daha ışığın girmesini sağlayabiliriz. Şurada 20 santimlik 10 santimlik bir pay var. Paydan sonra burada 40 ve 60 santimlik bir kiriş var. Ve devamında penceremiz var arkadaşlar. Şöyle yapalım biz. Tabii burayı geri geldiği zaman tekrar ben burayı ayıracağım buradan ama şimdilik şöyle buradan bir 20 santim bırakayım. 20'den 2.40'lık bir pencere bırakayım. Daha sonra buradan tabii bir şey var. Buraya bir masa gelecek. Masanın yüksekliği 75 desek, 70 santim desek 70'ten sonra işte 120'den 1 metreden başlasın yani bu pencere. 1 metreden sonra şöyle 140'lık bir pencere yapalım ki yukarıda kaç kaldı? 60 santim. Evet. Yeterli bir alan. Şöyle yapalım. Şunu çizdim rectangle aracımla. Push pull'u aldım. Bunu iterek burada on face yazısını bıraktım. Gördüğünüz gibi. Ve bunu kesmiş oldum. Şu Kesik kesik çizgileri de Edit'ten Delete Guide dediğinizde silmiş oluyorsunuz. Tekrar dışarı çıkmış oldum bu şekilde arkadaşlar. Şimdi şuradan Shadow kısmına basıp şuna bastığınızda görüyorsunuz. Şuradan bunu içeriye, ışığı içeri alabilirsiniz. Şuradan şu şekilde içeri ışık girmiş olur. Shadow sekmesindeki ayarlar bizim ışığımızla oynamamızı sağlıyor. Gördüğünüz gibi. Zemindeki tablayı, yani şu kısmı yapalım. Şunu 2 metre demiştik. Tabi boya göre tekrar bunu değiştireceğiz. Yani bu kıyaslama yaparak gidiyoruz. Burada 2.20'de olabilir büyüklük. Şimdi şuradan dışarıda yapayım bunun için. Daha sonra oraya ekleyeyim arkadaşlar. 2.20 büyüklük diyelim. Tabi 2.20, 2.10 normal, bir bakalım resmi tekrar. Şuradan yani 190 santim bu olsa en az 60 santim burada pay var. Yani rahat var. 192, 2.40. 2.40 olabilir. Şurada da sanırsam bir 30 santimlik yükseklik var. Şöyle yapalım. Şunu 2.40 diyorum. Daha sonra burada 1 metre o 120 de o 130 santimlik bunu bıraktım. 2.40 diyelim. Şöyle kapattım arkadaşlar. Burada da şuradan 30 santimlik bir pay bıraktım. Çıkıntı, yükseklik bıraktım. Bunu seçtim ve Make Group olarak buraya aktardım. Şimdi bundan bir tane olacağı için Make Group yaptım. Eğer bundan çok fazla olsaydı Make Component yapacaktım. Şuraya giriyorum arkadaşlar. Şuradan ne yapmıştım ben? 20 santim buraya pay bıraktım. Şuradaki pay için 20 santim bıraktım. 20 santimden sonra yatak payı bıraktım arkadaşlar. Orada boşluğum olacak. Onun dışında şuradan da 60 santim bıraktım. Şuradaki mezro aracımı alarak şu çizgiden 60 santim bırakarak şurada bıraktım gördüğünüz gibi. Şöyle yapacağım. İlk önce şurayı bir ayıracağım. Tabi burada bir çıta kalınlığı olması gerekiyor. O yüzden de offset komutunu alarak burada 3 santimlik bir kısım bıraktım gördüğünüz gibi. Onu da zeminden şu aşağı doğru ben 30 santim yapmıştım. 25 santim yaparak orada bir boşluk oluşturmuş oldum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Edit'ten Delete Guide diyerek bunları sildim. Şu çiftlikleri içine girip şununla ve şununla işim yok. Buradaki kısımları ayırdım. Şurada sanki bir kapak gibi bir şey yapmışlar arkadaşlar. Kapak yapabiliriz burada. Biz de yapalım. Buraya hatta biz buraya bir kulp yaparak o kulpun kaldırılıp içerisinin oyuncak olarak, oyuncak malzeme dolabı olarak kullanılmasını sağlayabiliriz. Hatta biraz daha kaldırsak mı acaba? 10 santim daha yapsak, 40 santim olsa evet çok yüksek olacaktır. 5 santim yapayım. Şöyle bir 5 santim, 35 santimlik bir kısım oldu orada arkadaşlar. Yatağın bittiği noktadan şuradan bir çizmem gerekiyor. Şöyle yapalım. 20 santim, 25 santim, 23 santim, evet. 23 santimde bıraktım. Arada bir 10 santimlik boşluk bırakayım arkadaşlar. Şurada da bir 10 santimlik boşluk bırakarak şuradan 5, 3'müş orası. Burada bir kapak yeri bırakalım. Şöyle yapalım. Şunu şöyle çizdim arkadaşlar. Kapak yeri için buraya bir et kalınlığı vermek gerekiyor. O yüzden şuraya bir 2,5 değil de 0,5'lik bir 0,75 diyelim. Şöyle bir kısım bırakarak şu kısmı biraz aşağı doğru bıraktım ki, yani şu aldığım kısmı aşağı doğru bırakarak orada sanki böyle bir çıkıntı varmış gibi bir hissiyat oluşturdum orada arkadaşlar. Aynı zamanda şunun üzerinde şurada bir rectangle aracıyla bir tutma yeri yapıyorum şöyle. Onu da tekrar aşağı doğru bırakarak şöyle bir şey yapabiliriz burada. Tekrar buradan şunu da şöyle aşağı doğru bırakayım. Yani şuradan yukarı doğru elle yukarı doğru çekildiğini gösteren bir kısım olabilir. Kapak yeri olabilir. Tutup yukarı kaldırma kısmı olarak burayı ayırmış olduk. Onu da tekrar farklı bir renkle boyayabiliriz. Mesela kaplama kısmından şöyle yapalım. Şöyle boyayarak devam edelim. Şöyle yapalım arkadaşlar. Yani farklılık olacak. Çünkü diğer taraflar ahşap olacağı için bu kısımları ben bu şekilde ayarlıyorum. Şöyle yapalım. Tabi bunları biz dokularını değiştireceğiz. Sadece farklılık olması açısından bunları farklı renk yapıyorum ki farklı görünsün. Şuradaki derinlik kısmını şurayı siyah boyayacağım. Biraz daha koyu bir renge. Şöyle yapalım. Evet, orada sanki işte bir boşluk varmış gibi bir his. Şuradan tutup kaldırmalı bir kapak yeri yapmış olduk. Mekanizma yapmış olduk arkadaşlar. Şöyle yaptığımızda Edit, Delete kayıt diyorum. Tabi bunun şimdi şu kısımlarda şey olacak. Round corner'la pah olacak. Pah olmadığı sürece güzel görünmez. Şimdi iki çift tıklayarak üst kısmı çizdim. Burayı seçtim. Kontrolle basarak burayı seçiyorum. Burayı seçtim. Burayı seçtim. Yalnız şuradaki çizgi benim fazla. Şunu kaldıralım.
Şöyle yapacağım tekrar. Çift tıklıyorum. Kontrolle çift tıklıyorum. Çift tıklıyorum kontrolle. Çift tıkladım. Yüzeyimi seçtim. Arkadaşlar sadece tek yüzeyi seçtim orada. Ondan sonra round corner'ımı seçtim. Buradaki pah burası için biraz dar olabilir. Çünkü kısa geldi, görüyorsunuz. Küçük geldi. Burayı 1 yapalım. Bakalım nasıl görünecek. 1 santimlik pah. Bu da fazla gelir. Fazla görünüyor. 0.85 diyelim arkadaşlar. Şöyle bıraktım ve generate dedim. Gördüğünüz pah yaptı. Pah yaptıktan sonra açık olan yüzeyleri kapatır arkadaşlar. Kendisi otomatik olarak. Tekrar yüzeyi seçip delete tuşuna basıyorsunuz ve siliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Tekrar bakın burada da oluşturdu. Onu sildim. Şöyle gördüğünüz gibi. Orada kapak yerim tamamıyla ortaya çıkmış oldu. Gördüğünüz gibi. Orada sanki böyle bir pahtan sonra bir kapak varmış gibi oluşturdu. O şekilde bir işlem. Yani bunu alıp tekrar buraya koyabiliriz. Move tuşuyla kaldırıyorum şöyle. Götüreyim arkadaşlar şu köşeye. Bıraktım. Şöyle bırakayım buraya. İlk başlarda eliniz biraz alışkanlık kazanmayabilir bu yerleştirme konusunda. Daha sonra bu şekilde bir yerleştirme olacaktır. Benim bakış ekranımda tabii şurada olacak. Yani şuradan bakacağım ben. Şöyle kamera pozisyonunu şuraya yerleştireyim. Şöyle döndüğümde ve buradaki büyüteç aracını aldım. Şu an 35 derecede görünüyor. Görüyorsunuz. 65 yapalım bunu. Nasıl görünecek? 65 derecede bu şekilde görünüyor. Kameradan da to point dediğimizde ve şöyle yaklaştığımızda aşağı doğru kaydırdığımızda bunu şöyle baktığımız şu açıdan bakalım şöyle kamera to point dediğimizde bu şekilde bir bakış ekranıyla bunu tamamlayacağız. Tabi buradaki oda biraz daha küçük. Benimki biraz daha büyük oldu gibi. Ama rahat bir çalışma ortamı oluşturacağız. O yüzden böyle yaptık. Şu kısmı biraz daha büyütebiliriz ileride. Diğer dersimizde detayları yaparak devam edeceğiz arkadaşlar. Yatak kısmında şu kısımda bir şey yok. Bu kıvışıklar için kaplama kullanacağız. Sadece modeli çizmek yeterli olacaktır. Mesela o da şu şekilde olur. Basit olarak şöyle yapalım. Yine şunu aldım. Şurada bıraktım. İçine bir tane karesel şey çizdim yani. Şuraya kadar geldim. Bakalım yatak şeye geçiyor mu? Bakalım bir. Evet, bayağı geçiyormuş. Bir 15 santim daha geçsin bunu. Şöyle bakalım. Evet. Ondan sonra şunun hepsini seçtim. Round corner'la burayı biraz daha paklı yapacağım. Yani 3 santimlik daha, daha fazla pak olsun. 2,5 olsun. Ama şuradaki segment sayımda fazla olsun. Çünkü biraz daha bu Yatak olacağı için 6 segment, hatta 8 segmentli bir nesne olsun. Aradaki segment sayısı fazla olsun ki daha yumuşak görünsün. Generate dedim. Gördüğünüz gibi böyle. Aslında segment yetmedi. Biraz daha segment sayısını artıracağım ben. 16 diyeyim arkadaşlar. Çok da fazla artırmaya gerek yok. Generate diyorum. Evet, 16 dedi bekledi, görüyorsunuz. Evet, bu şekilde bir işlem. Bunun üzerine kaplama atarak kıvışık görünmesini sağlayacağız. Bunu da Make Component diyorum arkadaşlar. İsterseniz bunun üzerine bir şöyle bir renk atabilirsiniz. Şu an tabi basit görünüyor ama render kısmında ve modellemenin detayına girdiğimizde daha farklı görünecektir arkadaşlar. Basit görünümüne bakmayın. İleride detaylandıracağız. Şu tabi çıkma kısımları, merdivenli üst kısımları, ışık kısımlarını yaparak devam edeceğiz arkadaşlar. Bu dersimiz bu kadar. Diğer dersimizde diğer kısımları modelleyerek devam edeceğiz arkadaşlar.